Merhabalar, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Bugün yüz yirmi dördüncü gün. Aynı zamanda iki bin yirmi beşin son günü. Ee, yani umarım yeni yılda e, ilk önce yani sağlıklı ve mutlu bir yıl olur. İlk önce yani ilk isteğimiz o. Ee, sonrasında da tabii ki e, Y K S iki bin yirmi altıdan istediğim sonuçla ayrılıp e, şu Y K S belasından kurtulmak yani. E, tabii o biter, diğeri başlar. Bu dünyanın derdi bitmez abi. Çok da uzatmayalım. E, yüz yirmi dördüncü gün koskoca. Yani yüz yirmi dört gündür video atıyorum abi. E, şimdi bir yüz yirmi dört deyince vallahi günlerin ne kadar e, hızlı geçtiğini anlayamıyorsun. Yani ilk yani birinci gün diye video attığım şeyi hatırlıyorum abi. Neyse, çok buna dalarsak çıkamayız bu işin içinden. Biz o zaman dümenden e, başlayalım çalışmamıza. E, paragraf çözmedim ya. Vallahi hiç çözesim gelmedi. Dedik abi A Y T mat çözelim ya. Başlarım paragrafına. E, ne yaptık bugün? Fonksiyonlarda şöyle. Evet, şu testten mi başlamıştık? Ha, bu testten başladık, evet. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı test fonksiyon çözdüm. Bu polinomları ben daha önce çözmüştüm. Yani her gün bir konu bitirmeye çalışıyorum bundan. Bakalım. Bu böyleydi. altı test fonksiyon çözmüş olduk. Evet abi, e, durdurdum videoyu yemek yiyeceğim diye. Yani yemeği yedim, ondan sonra biraz yattım, kestirdim, yani unuttum videoyu çektiğimi. Ya resmen hani siz şimdi fark etmeyeceksiniz ama bir buçuk saat falan geçti, videonun devamını deva- ilerletmedim. Ee, neyse bunu gösterdik galiba, değil mi? Evet, gösterdik. Onun dışında başka ne yaptık? A Y T biyolojiden üreme çalıştık. Ee, üremenin sorularını çözdük. Şöyle göstereyim. Ee, bu arada şeyi sorarsınız. Ee, neydi? Dur, bu ne lan? Heh, bu ne oğlum? Neyse. Ee, şeyde çalışacak mısın işte yarın bir Ocak çalışacak mısın? Kütüphane kapalı ama tabii ki yani evde çalışacağız. Benim off day günlerim pazar günleri. O yüzden yarın çalışacağız abi. Çalışmama gibi bir lüksümüz yok. Şey var ya, Kurtlar Vadisi'nde Abidin her lafında şey diyor ya, öyle bir lüksümüz yoktur abi diyor ya. Aynı onun gibi bir şey. Ee, çapsızlık yapmayacağız. Şöyle üremeden başladık. Abi bu soruyu bilmiyorum ya. Ben yapamadım abi. Bu ne böyle abi? Yani bu kadar ayrıntılı bilmiyorum ben. Bunu yanlış yapmışız. Kötü oldu ya. Onun dışında üreme böyleydi. Abi üremeden altı test atmış olduk. Burayı niye kontrol etmemişiz la? Neymiş? A, D, E, C. A, D, E. Şu dördüncü soru yanlış. Endometrium. Cevap E'ymiş. Döllenme olmazsa döl yatağında endometrium meydana gelmez. Doğru. Ben buna niye yanlış demişim?
Aa dur lan. <laughs> Yanlıştır diyor abi var ya. Beyin nasıl kendini manipüle ediyor ya. Bak işte. Nasıl manipüle olduk gördünüz mü? Bakayım dur. Yeniden kontrol edeyim. dört Edirne diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Edirne'ymiş. iki üç. Bu yanlışmış. Endometrium meydana gelmez. Aa gelir lan doğru. Bu şey döngüsü var ya, neydi onun adı? Menstruasyon döngüsünde o zaman endometrium meydana gelmese menstruasyon döngüsü nasıl olacak abi? Doğru değil mi? Yanlış mıyım? Tabii ki. Doğruyum yani. Salgıladığı hormonlarla hem embriyonun gelişimini sağlar hem de doğum sırası uterus kaslarının gevşemesini kolaylaştırır. Çok mantıklı vallahi. <laughs> Dur, bunları doğru diye işaretleyelim ya. Yanlış diye falan. Evet abi işaretledik. E böyle güzel bir konu. E, vallahi sistemleri bitirdik ya ne ara. Ekolojiye geçeceğiz. A Y T biyoloji ya bir aya biter ya. Çok ama yok lan bir aya bitmez. Nereye bitiyor oğlum? on iki konuları devasa bir şey yani. Bir, bir buçuk aya ama bir aya bitmez de bir buçuk aya rahat biter bence. Ee, A Y T matematikte ne yaptık? A Y T matta şöyle karmaşık sayılardaydık. Neredeydik biliyor musunuz? Ee, abi. Tamam ha buradaydık doğru. Buradaydık. Bayağı ilerledik. Abi bilmiyorum zor konu ya. Ben ya, kolay derler bu konuyu ama bilmiyorum bence zor, kolay değil yani. Şöyle abi bu testler kaldı abi çok yoruldum ya. Bu konu beni çok yordu. Ne bileyim parabol falan bundan daha kolay bence. Ya bu şurada bak mesela buradan de çözdüm yani konuyu bilmiyorum ama bilmiyorum daha kolay sanki. Bilmiyorum yani. Tabii daha oraya geçmedik bilmiyoruz da. Yani karmaşık sayı zor bir konu ya. Son olarak geometride T Y T geometri bitti. Vallahi helal olsun. Kareyi de bitirdik. Ee, açabilirsek abi. Neredeydik? Ya, yanlış şey yapmayalım. otuz yedideydik galiba. Ee, evet şuradan başladık. Kareyi bitirmiş olduk. Abi zorlayıcı sorular vardı ya baksana. Şunları biliyorsunuz yapamayıp video çözümü izlediklerim. Şu koyduklarım. Ee, şu zordu. Buradaki dört sorunun üçünü yapamadık. Şu çıkmış soru mu öyle bir şeymiş. Neyse çembere gelmiş olduk. Valla geçen sene A Y T geometriyi hiç çalışmamıştım. O yüzden çemberi hiç bilmiyorum. Ee, yani bir, bir tık zorlanabileceğiz ama yani her şeyin üstesinden geliriz abi, çalışıyoruz. Bu arada şeyi de göstereyim. Bu üç dört beşin T Y T denemesi de sipariş etmiştim, geldi. Cumartesi günü biliyorsunuz e, üç dört beşe gireceğim. Haftaya haftaya da orijinale gireriz. Öyle yani. Kafamıza göre giriyoruz. Herhangi bir deneme kulübüne kayıt olmayınca. Abi ne istersem onu oluyorum. Yani çok da iyi bir şey yani. Hiç kalitesiz bir yayın olmadım şu ana kadar. Öyle yani.
Ee, sekiz saat çalıştık, onu söylemiştim. Ee, bugün otuz bir Ocak. Ee, yılın son günü. Umarım yeni yıl hayırlı olur. Öyle. Başka bir şey demeyelim. Kapatalım videoyu. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.